Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalıma yeni bir isim verdim. Kanalın adı bundan sonra Benim Garaj arkadaşlar. Kanalımızın formatını biliyorsunuz. Bindiğim, bildiğim, sahibi olduğum araçları tanıtıyorum genelde ama artık bundan sonra sanırım arkadaşlar da kendi araçlarını getirecekler. Sen bir anlatır mısın dediler. Bundan sonra artık anlatmaya çalışacağız başkalarının araçlarında. Bugünkü konuğumuz ailemizin aracı. Ailece kullandığımız, daha doğrusu eşimin kullandığı araç. 2023 model bir DS4. DS4 1.5 Performance Line. 1.5 dizel bir motora sahip bu arkadaş. 130 beygir gücünde. 8 ileri EAT şanzımanı var biliyorsunuz. Şu anda PSA grubunun kullandığı en iyi, en çok övülen geçişleri en hızlı, sorunsuz şanzımanlarından birisi. 8 ileri biliyorsunuz. 8 ileri sarsıntısız bir geçişleri var. Sürüşü gayet zevkli, keyifli. Bu araç 130 beygir gücünde, 300 Newton torka sahip. Bizim Performance Line paketli bir aracımız. Dışarıdan baktığınızda en belirgin detayları diğer serilerinden. 19 inç siyah jantları, piyano bilek detaylar öndeki çıtalarımızda, panjurumuzda, aynalarımızdaki piyano bilek detaylar. Bu aracın Trocadero modeli var. Esprit de Voyage var. Performance Line var ve 2025'ten itibaren de satışa sunulan Palace modeli var. Şu anda Palace diye satılıyor. Palace diye tanıtılıyor. Performance Line pakette dışarıdaki detaylardan ziyade içeriden de bahsedeceğim. Birazdan içine geleceğiz. Evet, gördüğünüz üzere araçta anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma var. Yanına yaklaştığımızda pop-up kapı kollarımız var. Bu kapı kolları siz araçtan uzaklaştığınız zaman araç kilitleniyor ve kapanıyor gördüğünüz gibi. Yanına yaklaştığınızda sizi karşılıyor, selamlıyor. Farlar da o şekilde. Birazdan ondan da bahsedeceğim. DS4 gerçekten sınıfına göre çok dolu bir araç. PSA grubunun premium aracı. 2014 yılına kadar Citroen'le birlikte üretiliyordu. Citroen'in bünyesindeydi. 2014 yılından sonra artık marka bağımsızlığını ilan etti. PSA grubunda. Türkiye'ye Koluman grubunun iştiraki olan Monde Motorlar getiriyor. Distribütörü büyük bir firma gerçekten. Bu aracı dediğim gibi premium segment bir PSA aracı olarak düşünün. Öyle satılıyor. Servisleri gitgide yaygınlaşıyor. Kendi servislerini kullanmaktan ziyade kendi yetkili satış showroomları var ama servislerini şu anda Peugeot ve Antalya için söylüyorum. Peugeot ve Opel'in ortak olduğu bir Ant Oto'da falan yapılıyor.
Yani servis konusunda sıkıntı çekeceğiniz bir şey değil. Yaygın arkadaşlar. Antalya'da bile iki tane yetkili servisi var. Ama tek başına böyle binalar halinde işte DS servisidir diye şu anda binaları yok. Sadece ayrılmış vaziyette diğer PSA grubu araçlarla birlikte anlaşmalı olarak kendi yetkili servisleri mevcut. Ben aracı aldığımda 10.000 kilometredeydi. Koluman yetkili satıcısından aldık. Bir tane BMW 1.16 dizelimiz vardı. G kasa. Onu götürdük. Bayiye verdik. Bu aracı aldık. Eşim kullansın diye. Ve biliyorsunuz bendeki araçlar genelde iki koltuklu olduğu için aileye de böyle bir araç lazım. O nedenle böyle bu aracı tercih ettim. Rengi, doluluğu, donanımı, premium olması, çok soft bir sürüşü olması, gerçekten inanılmaz konforlu bir araç. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Yakıt olarak tabii eşim çok kilometre yaptığı için şehir içinde kullanıyoruz daha çok. Yakıt olarak da bence sınıfında şu anda lider. 4.8 litre fabrika verisi var. 5.5 litre civarında bizim şehir içi tüketimimiz var bu araçta dizel motorla. 130 beygirlik güçlü bir motora göre bence mükemmel bir tüketim oranı. Ki bir önceki aracımız BMW dizeldi. 1.16D'ydi. O da 1.5 3 silindirli bir motordu. 116 beygir. 8 litrenin altına düşemiyorduk. Yakıt olarak çok tatminkar. Ondan sonra gerçekten bizim için şey oldu, iyi oldu. Bu araçtan gerçekten çok memnunuz. Dediğim gibi ben çok fazla kilometre yapmadım bununla ama genelde uzun yolda ailece bir yere gittiğimizde ben kullanıyorum. Onun dışında eşim kullanıyor. Böyle yanına yaklaştıkça açılıp kapanıyor arkadaşlar. O aracın kendi şeyi, özelliği. Aynalarımız katlanıyor. Kapı kolları dediğim gibi pop-up yapılıyor. İnanılmaz güzel bir far tertibatı var. Far ve stop grubu var. Açılışta yani şurada siz şimdi titremeler göreceksiniz ama normalde o yok biliyorsunuz. Kamera kaydından dolayı oluyor. İçinde bir mor ışık var. Her bir farın içinde 3 tane mercek var. O mercekler sizi çalıştırırken aracı veya yanına yaklaştığınızda selamlıyor. Gece olsa ben size çok daha iyi gösterirdim. Boydan boya bir daylight ve sinyal grubu var. Şey olarak da farlarımızda Matrix şöyle bir açılışı var. Aslında gece olsa dediğim gibi burada animasyonu görürdünüz. DS Matrix LED Vision farları var. Burada yazıyor zaten, görüyorsunuz. Far grubu bu. Akşam aydınlatması, gece aydınlatması gerçekten mükemmel yapmışlar. Viraj içi aydınlatma yapıyor. Yani sadece tek şerit yapıyor. Otomatik uzun far olayı var.
Farda işi çözmüşler. Stop grubu da gerçekten bu segmentte ki bir araca göre bence çok güzel tasarlanmış. Bu bir crossover, C grubu crossover. Yani arkadan baktığınızda bana göre çok şık. Siz de yorumlarınızı yazarsınız bu araçla ilgili. Bu araçta neyimiz var? Tabii ki elektrikli bir bagaj kapağımız mevcut. Bagajı oldukça büyük. Ailece bir yere gittiğimiz zaman çift bavul artı bir sürü eşya koyabiliyoruz. Koltuklar tek tek yatabiliyor. Aradan geçiş var orta sekmeye. 20-40 katlanabilir şeylerimiz var, koltuklarımız var. Arkada bir elektrik soketimiz var, 12 voltluk. Bagaj da dolu yani arkadaşlar, boş değil araba. Donanım olarak birazdan bahsedeceğim. Çok dolu bir araç. Otomatik bagajımız, kapatalım. Arkada görüyorsunuz difüzör var, çift difüzör var. Sol tarafta egzozumuz tek çıkışlı. Cam tavan mevcut. Hemen arkasından bahsedeyim size. Bu arada Michelin lastiklerle geliyor arkadaşlar. 205, 55, 19 Michelin lastiklerle geliyor. Şimdi Performance Line'ın en büyük özelliklerinden birisi arkadaşlar, koltuklarında kullanılan deri ve alkantara karışımı. Görüyorsunuz. Alkantara ve deri arka tarafta mevcut. Arka tarafta da mevcut. İki tane Type-C şarj var. Arka klima kısmı da var mevcut. Burada açıp kapatabiliyorsunuz. Ambiyans aydınlatmamız, arka tavan aydınlatmamız ayrıca kullanılmış. Bu segmente göre bunlar farklı özellikler. Çoğu araçta yok. İşte burada kolçak dayamamız, bardaklığımız ve bir geçişimiz var bagaja. Ambiyans aydınlatmamız var arkadaşlar kapı içlerinde. Şurada görebilirsiniz. Gündüz vakti çok belli olmuyor ama gece birkaç renk içeriden seçip kullanabiliyorsunuz. Kapıların kapanış hissiyatı çok tok. Gerçekten sanki şey gibi, vakum yaparak kapanıyormuş gibi. Dolu dolu kapılar. Arka döşemelerde de kullanılan deri, alkantara kapılarda, kapı içlerinde velurumuz var. Ses yapmasın diye. Bunlar artık premium şeyler arkadaşlar. Arkada kesinlikle her yer yumuşak deri. Hiçbir yerinde böyle tır tır şeyler yok. Plastikler kullanılmamış. Gayet kalın çift taraflı fitilleri var. Kapı fitilleri kesinlikle içeriye ses almıyor. Ön tarafa gelince ön kapılar da öyle. Yine içler alkantara. Tamamen yumuşak malzeme, yumuşak materyal. Kumandalarımız biraz retro bir tasarım olmuş. Yani diğer araçlara göre kapı kolu aşağıda, tutamak burada. Cam açma kapama düğmeleri yukarıda. İlk başta alışmanız biraz zor olabilir ama ondan sonrasında gerçekten çok kolay.
Burada şeyimiz var arkadaşlar. Aynaları katlamak için head-up display'i açıp kapatmak için bir düğmemiz var. Head-up'ın konumunu da ayrıca buradan ayarlayabiliyoruz. Koltuklarımız gördüğünüz gibi Performance Line paket bu araç. Deri ve alkantara karışımı. Yanal destekleri var. Orta kısımda baldır dayama. Sürücü koltuğunda. Bel şişirme, bel destek ayarları yapılabiliyor. Koltuklarımız elektrikli hafızalı. Sol taraf şoför tarafı, sağ taraf elektrikli koltuklar. Direksiyon simidimiz deri. Bütün ayarları direksiyondan yapabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Bu araçta diğerlerinden farklı olarak bundan bahsetmemiz gerekiyor. Aslında bu videoyu tek parça yapmak istiyordum. İç tasarımı, ekranlar ve elektronik aksamı anlatmak üzere tek parça bir video düşünüyordum ama hadi bu videonun içinde bahsedelim kısaca. Aracımızda start düğmesi burada kullanılmış. Koltuk selamlamamız var. Şu anda koltuk ayarlanıyor. Bizim ayarladığımız konuma göre bindikten sonra olması gereken konuma geliyor. İç kısmında 3 tane ekranımız var demiştik. Sağda kocaman bir ekranımız var. 11 inçti. Ortada da mevcut genel bilgileri alabileceğiniz bir ekran. Aynı zamanda buraya navigasyonu da verebiliyoruz. Yani seçtiğiniz renge göre de altyapısı mevcut. Manuel ses kısma butonumuz var. Arkadaşlar bunu koymuşlar, unutmamışlar. Açma kapama multimedyayı burada mevcut. Tabii ki de direksiyondan kontrol edilebiliyor ve dokunmatiği de buradan kullanabiliyorsunuz. Gerçekten dokunmatik kısmı da çok hassas. Navigasyon dahili geliyor arkadaşlar. Navigasyon kısmı da çok verimli çalışıyor bu aracın. Multimedya sisteminin içine gelmeden önce yukarı kısımdan da bahsedeyim. Yukarıda cam tavanımız mevcut. Perdeyi açtıktan sonra arkaya kadar uzanan büyük ve açılabilir bir sunroofumuz var. Yukarı kısımda düğmeler, açma kapama düğmeleri tamamı dokunmatik. Yukarıda DS tuşumuz, servis arama tuşu ve SOS tuşumuz mevcut. Yani dediğim gibi bu segmente göre çok dolu araç bu gerçekten. Kararabilir, çerçevesiz bir dikiz aynamız mevcut. Otomatik elektrikli park frenimiz mevcut. Şurada ön tanımlı olarak ayarlarımız var. Start stop'u, şerit özelliğini, şerit takip özelliğini, işte yakın engel algılamayı kapatıp açmayı pratikleştirmek için sizin hazırladığınız bir menü. Sadece buraya basarak önden hazırladığınız bir menü tek tuşla açıp kapamanıza yarıyor. Hızlı erişim menüsü diyelim.
Havalandırma ızgaraları buraya gömülmüş vaziyette arkadaşlar. Ön orta havalandırma ızgaraları. Buradan yukarı aşağısını ayarlayabiliyorsunuz. Kısıp açabiliyorsunuz tabii ki. Sağ taraftaki yolcu tarafı, sol taraftaki gördüğünüz gibi bunlar da kapılarda. Yani havalandırma yönünü çok güzel ayarlamışlar. Direksiyonumuz dop dolu. Yani içinde pedal shift'lerimiz var vites arttırma azaltma için. Sol tarafta sürüş konumuyla ilgili durumlar var. Ayarlar yapılabiliyor. Assist tuşu var. Limit tuşu var. Yani bunlar nedir? İşte öndeki aracı algılama, adaptif hız sabitleyici, yani öndeki aracı takip etme özelliği gibi gibi bir sürü özellik var. Head-up'ı şöyle belki görebiliyorsunuz. Ufacık göstereyim ben size. Head-up display'imizi. Aynı zamanda yol tarifleri head-up display'e de geliyor. Karşıdaki araçla olan mesafenizi de head-up display'den ayarlayabiliyorsunuz. Yani ne kadar menzilde, mesafede takip edebileceğim. Burada hız sabitleyici ve limitleyici düğmelerimiz mevcut arkadaşlar. Yine direksiyondan ayarlayabiliyoruz. Dolu dolu bir otomobil. Yani bir otomobilde üretilebilecek her şey var. Tabii ki de koltuk ısıtmamız mevcut. Direksiyon ısıtmamız mevcut. Kabaca bu ayarlardan bahsedeyim. Klima menüsüne geldiğimizde görüyoruz. Koltuklar ve direksiyon diyor. Direksiyonu ısıtması var. Koltuk ve yolcu ve sürücü tarafı ısıtmalarımız mevcut. Onları da buradan ayarlayabiliyoruz. Menünün içinde bahsettiğim üzere ayarlar kısmından kişiselleştirme kısmına geldiğimizde işte ekran rengi, iç mekan vesaire var. Modlarımız var. Sürüş modu. 3 tane sürüş modumuz mevcut. Burada şöyle göstereyim. Şuradaki sağ taraftaki orta konsoldaki düğmeden seçiliyor. Buradan Eco, normal ve spor mod olmak üzere 3 mod var. Dikkat ederseniz hangi modu seçerseniz iç taraf olduğu gibi o renge bürünüyor. Tabii kapı kolları da. Yani ambiyans mesela sporta aldınız kırmızıya dönüyor. Eco'ya aldınız işte maviye dönüyor, beyaza dönüyor. Sonra buradaki şeyleri, modları seçimini yaptıktan sonra aracın karakteriyle ilgili tabii ki de değişiklikler olabiliyor. Şimdi ben bunları anlatırken dışına çıkacağım aracın. Premium bir otomobilde olacak her şey var. Aydınlatmalı güneşlikler vesaire. İçerisinden bahsedeceğim şeyler bunlar. Arkadaşlar şu kısımlardan da koyacağım ama yani şu ekranı soruyorsunuz. Onu bir anlatalım önce. Şurada kocaman bir torpido gözümüz var. Alkantara kaplı bir kapak. Bunu böyle açtınız. İçeriye iki tane bardak koyabiliyorsunuz. İşte kablosuz şarj, Type-C şarjımız, normal şarj, çakmaklık soketi mevcut. USB'nizi de oraya takıp, USB'den müzik dinlemeyi sevenler için oraya takıp kullanabiliyorsunuz. Şuradaki ekran arkadaşlar. Şöyle bir şey. Aracı çalıştıralım.
Selamlamamız var. İşte hız sabitleyici vesaire geldi şimdi. Head-up ayarları buradan yapın diyor. Şuradaki ekran arkadaşlar. Bu ekran aslında touchpad'i. Ana ekranın touchpad'i. Buraya basılı tuttuğunuzda ana ekranda gezinebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani şu şekilde. Bu orada gezinmek için ama işte sizin için küçük bir oyuncak da olabilir yani. <laughs> Öyle de kullanabilirsiniz. Çok güzel. Elinizi buraya dayadığınız zaman bileklik, sanki bir mousepad gibi buraya elinizi dayadığınız zaman her şey elinizin altında. Ses kısıp açma, vitesimiz, modlar, her şey bir avuç içinde konumlandırılmış. Ben şu tasarımı çok beğeniyorum. Şu anki kullandığım CLA aracımda da keşke böyle bir şey olsaydı diyorum yani. Ortada bir tane çift kapaklı konsolumuz var. Çok derin. Burada eşim doldurmuş içini tabi. Soğutmalı bu arada arkadaşlar. Oraya koyduğunuzda bir şey yazın. Gayet güzel serin oluyor. Müzik sistemi tatminkar. Herhangi bir markanın burada şeyi yok. İşte Bang Olufsen, Sonus Faber vesaire öyle şeyler, Harman Kardon gibi bir anlaşması yok. Mevcut değil. Çıkarken ve inerken ekranların açıp kapanmasında böyle dipten bir elektrikli araç sesi gibi bir ses geliyor. Sizi selamlama sesi var. Binerken de oluyor. İniş yardımı var. Şimdi koltuğum geriye doğru kaydı. Ben kolay ineyim diye elektrikli koltuğumuz. Aracımızın sol taraftan şuradan kaputu açılıyor. İç kısmında anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bunu ayrı bir video olarak çekeceğim arkadaşlar size. Ya ama şöyle söyleyeyim, içeride kullanılan malzeme kalitesi sonuna kadar bu verdiğiniz rakamı hak eder. İşte deri konsol yumuşacık, aşağılar alkantara şu kısım. Direksiyonda kullanılan delikli deri. Orta konsolun tamamen alkantara olması, kol dayamanın deri olması, koltuklarda kullanılan mükemmel alkantara ve deri. Yani bunlar çok güzel detaylar bu rakamda bir araç için. İyi detaylar. Evet, rakam demişken tabii bahsedelim rakamımızdan da. Şimdi 2025 yılı Mart ayındayız. Şu anda bu araçlar aşağı yukarı 1700 lira bandında gidiyor ikinci elleri. Bizim aracımız 23.000 kilometrede, yani işte herhangi bir kusur da yok. Bu rakamlarda yani 1600'den başlar 1750'ye kadar ikinci elleri gidiyor. Sıfır bayideki liste fiyatı ise 2150 lira. 2 milyon 150 bin lira yani. Palas diye çıkıyor sadece. Palas da dolu. Yani hani sadece jantları biraz küçük sanırım. Ama onun dışında dolu bir araç.
Bu araçla ilgili şöyle bir şey var. Servisinden bahsedelim. Yetkili servise aracı ilk aldığımda gittim. Yılı dolmuştu. Yılı dolmak üzereydi. İlk bakıma girmesi gerekiyordu, garantisi devam etsin diye. Yetkili servise gittim. 2024 7. ayda gittim. Arkadaşlar sadece 8.000 lira tuttu. Yağ bakımı, filtreler, işte hava filtresi, yağ filtresi, mazot filtresi ve yağ değişimi. İşte 8.000 küsür lira tuttular ve orada bana şöyle bir teklifte bulundular. Markanın üzerine çok düşüyorlar. Gerçekten hani bu araçla ilgili gerçekten tutulsun diye bir çabalama var. Dediler ki 8.000 TL karşılığında 3 yıl garantisini uzatabilirsiniz dediler. Ben araçlarıma çok uzun süre binmediğim için yaptırmadım ama keşke yaptırsaydım. Neredeyse bir sene oluyor. Hanım da memnun. İşte biniyoruz. Şeyimiz, sorunumuz yok. Belki bir elektrikli ihtiyacımız var işte. Elektrikli otomobile geçersek onun için satabiliriz bunu. O sebeple değiştiririz. Onun dışında memnun olmadığımız hiçbir şey yok. Bu araç dizel. Bu arada şundan da bahsedelim. Dizel demiştik. Dizel olunca arkadaşlar yeni nesil dizellerde biliyorsunuz AdBlue da var. AdBlue yaklaşık 5000 kilometrede veya 10.000 kilometrede 3 litre gibi eksilme oldu. Şimdiye kadar bir kere AdBlue koydum. Tüketim değerleri iyi, kliması çok iyi çalışıyor. Biz Antalya'dayız. Burası cehennem sıcaklarına sahip bir şehir biliyorsunuz. Klima gayet yeterli, buz gibi yapabiliyor en kötü havalarda bile. Tabi beyaz olmasının da avantajı var. Bu arada inci beyaz rengimiz. Donanımsal olarak dışarıda işte 360 derece kameramız mevcut. Arkadaşlar her yeri sensörlerle dolu aracın. Gerçekten çok iyi çalışıyor ve kamera çözünürlüğü çok iyi. Bir de ben bir şey fark ettim. Arka kamera 360 kamera sistemi var ama arka kamerası bağımsız olarak dönebiliyor. Yani siz direksiyonu kırdığınızda ters tarafa doğru bu şekilde gösteriyor veya terse kırdığınızda şu şekilde gösteriyor. O özellikler de çok hoşuma gitti. Onun dışında hani memnun olmadığımız hiçbir şey yok araçta. Rutin bakımlarını yaptırıp işte tabiri yerindeyse yağını suyunu koy gez gibi bir araç bizim için. Vallahi ben çok beğeniyorum. Satmayı da hiç istemiyorum ama işte bir elektrikli düşüncemiz var. Belki elektrikli araca geçerken bunu satmak gerekebilir. Araçsız kaldığım zamanlarda da işte ben kullandım biraz. Kendime böyle otomobil bakarken veya kendi aracımı satıp başka bir araca geçeceğim dönemlerde işte 10 gün 15 gün falan kullanıyorum. Ama dediğim gibi daha çok bir bayanın kullandığı bir araç şehir içinde. Süspansiyon olarak mükemmel. Bizim yollarımız çok bozuk. Onu özellikle söylemek istiyorum size. Tabii DS'in bir geçmişi var. Citroen'den aldığı bir miras. Aktif scan özellikli bir süspansiyon sistemi var. Şu ön cam üzerinde gördüğünüz kameradan yolu tarıyor. Yol durumuna göre sizin süspansiyonunuzun absorplamasını düzenliyor. Yani işte salınımı ve darbeyi emme modunu düzenliyor. O çok güzel bir özellik. Gerçekten hidroaktif değil. O siferler, kürelerin olduğu bir sistem, yükselme, alçalma falan yok ama bu sınıfta araca koyulabilecek en verimli süspansiyonu koymuşlar. Bence bu sınıfta bu fiyata alınabilecek en güzel araç. Hani konum olarak şöyle söyleyeyim size. Peugeot 308, Astra'nın yenisi, işte ne bileyim şeyler, Renault'un Rafale yenisi, işte Citroen C4, onlar gibi bir araç, o platformda bir araç ama bu onlara göre gerçekten daha premium. Hem donanım olarak hem malzeme kalitesi olarak hem de sürüş konforu olarak gerçekten onlardan farklı. Çünkü bundan önce geçen sene 0 kilometre bir tane şey almıştım. Citroen C4 almıştım. C4 SUV. 1.2 155 beygirdi o. PureTech. Mesela o araç da buna çok benziyor ama yani içine bindiğinizde malzeme kalitesinden anlıyorsunuz. O farklı, bu farklı yani. Hani platform aynı. Ondaki motor, bunun da 1.2 motoru var. Aynı motora sahip. 130 beygir olanı var. Ama dediğim gibi hani farklı olaylar. Gerçekten farklı. Keşke bunun elektriklisi gelse de işte alsak. Ben DS'ten çok memnunum çünkü. Servisinden de çok memnunum. Yani hani parça ihtiyacımız şimdiye kadar olmadı ama yani her şeyin de olduğunu söylüyorlar. Hiçbir sorun yok onlarda. Dediğim gibi zaten markayı tutunsun diye arkasında duruyorlar. Bu Stellantis grubun aracı arkadaşlar. Hani Fiat vesaire bir sürü 20 tane markanın neredeyse bir araya geldiği çok büyük bir grubun orta premium segment bir aracı. Bence uzun sürede ülkemizde tutulur halde kalır. Evet arkadaşlar, bugün anlatacağım şeyler bu kadar. Size DS4 ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Yorumlara yazarsınız merak ettiğiniz şeyleri. Canı gönülden vaktim oldukça ben biliyorsunuz oradan zaten her şeyi size yanıtlamaya çalışıyorum. Kalın sağlıcakla, baharın tadını çıkarın. Herkese keyifli baharlar dileyelim. İyi izlemeler diliyorum şimdiden. Kalın sağlıcakla.